Evet, çok değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz bugün Kadın Voleybol Milli Takımı'nın medya gününe hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki bundan yoğun bir e, takvim içerisindeyiz. iki bin bir yılı şimdi voleybol zamanı e, gibi sloganla başlamıştık ve geldiğimiz noktada e, V N R e, müsabakalarında dünya üçüncülüğü elde eden takımımız, ardından olimpiyatlarda olimpiyat beşinciliği elde eden takımımız ve Türkiye'nin de gurur duyacağı, gururla izlediği, e, herkesin gurur duyduğu bir milli takım e, izlediniz ve bugün de bu maratonun ardından şimdi e, Avrupa Şampiyonası e, müsabakası için kampta bulunuyor takım. Çok yoğun bir maraton, çok uzun bir süre. E, bu tür fedakarlıklarından dolayı bütün ekibe, e, staff'a, oyuncularımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah on sekiz Ağustos'ta başlayacak Avrupa Şampiyonası'nda yine ülkemizi gururla e, ekran başına kitleyecek ve herkesin büyük bir e, mutlulukla gurur duyacağı bir takım izleyeceklerini düşünüyorum. E, hepinize e, hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah buradan da güzel bir sonuç elde edeceğiz ve ülkemizi gururlandıracağız diye düşünüyorum.
It was the most difficult season for, for an athlete, this, this one.
Bu sene yaşamış olduğumuz şey bir sporcunun yaşayabileceği en zor dönemde, en zor yazdı.
And in European Championship, Turkish player will be the only one, together with some Russian, that have made all the main tournament till the end this year.
Ee, Türk milli takımı Avrupa Şampiyonası'ndaki takımlar ve oyuncular içerisinde sene başından beri milli takım organizasyonları olarak dünyada yapılan organizasyonlara katılan tek takım olabilir. Birkaç tane daha oyuncu olacak başka kulüplerden, e, Ruslardan galiba.
Maybe some of them.
Belki bunu da tam bilmiyoruz şu anda ama Türk milli takımı olarak dünyada yapılan bütün organizasyonlara katılan milli takımlar düzeyinde e, tek ülkeyiz. Avrupa Şampiyonası'nda çok zor günler olduğunu biliyoruz. Çok zor maçlar olduğunu biliyoruz önümüzde. Ama biz her zaman olduğu gibi buna hazırız ve neler yapabileceğimizin farkındayız.
Last European Championship was very good for us. We play in front of our spectators and we took a great silver medal.
Son Avrupa Şampiyonası'nı kendi seyircimiz önünde, kendi evimizde mükemmel bir şekilde oynadık ve boynumuza e, gümüş madalyamızı takmıştık.
And of course, the goal is to Have a revenge with Serbia in their home. But we know that before that we have to win many, many matches.
Şu andaki hedefimiz Sırbistan'da rövanşı Sırplara karşı oynayıp almak. Bunu söyleyebiliriz ama buraya gelmek için önümüzde çok zor maç olduğunu biliyoruz. Çok zor maçlar olduğunu biliyoruz. Ama takım hedefi olarak Sırbistan'da rövanşı almaya gidiyoruz.
Teşekkürler.
Bu yaz çok uzun bir yaz oldu bizler için. Zorlu bir yaz oldu. Üç hedefimiz vardı zaten. Biri V N L, sonrasında olimpiyatlar ve Avrupa Şampiyonası. İkisi geride kaldı. Şimdi önümüzde Avrupa Şampiyonası var. iki bin on dokuzda yaşadığımız o güzel duyguları aynı şekilde iki bin yirmi bir yazında da yaşamak istiyoruz. Zorlu ve yorucu bir turnuva olacak ama takım olarak hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Ve ilk günden itibaren güçlü bir e, mentaliteyle sahaya e, yüzde yüzümüzü vermek için uğraşacağız.